Yarıçapı yedi birim olan yarım küre şeklindeki kapta. Yarıçapı yedi birim olan, evet şurada söylemiş, vermiş yedi birim olan yarım küre şeklindeki kapta beş birim yüksekliğinde sıvı bulunmaktadır. İkinci konumda kap sıvı yüksekliği iki birim oluncaya kadar eğiliyor. Buna göre sıvıların üst yüzey alanları farkı kaç pi birim karedir? Şimdi evet, iki tane yani yarıçapı yedi olan kürenin, yarım kürenin farklı görüntüsü çizilmiş. Birinde sıvı yüksekliği beş, birinde sıvı yüksekliği iki. Üstte oluşan üst yüzey alanları farkı istenmiş. Yani bizden onları gösterelim. Üst yüzeyde oluşan yüzeylerin farkı istenmiş. Bunun, bu yüzeyler neydi? Daireydi. E, bu dairelerin biz yarıçapını bulmamız gerekiyor. Yani şu yarıçapı bulmamız gerekiyor. Bunun yarıçapına R diyelim. Neydi? Burada yararlanacağım şey neydi? Şu Pisagor'da hatırlarsanız merkezle çember üzerindeki noktayı birleştiriyoruz. Burası yarıçap oluyordu yedi. E şurayı da birleştirelim. Buradaki Pisagor'a ihtiyacımız vardı. E bu da yarıçap değil mi? Bu da yarıçap oluyordu. Şöyle doğrusal oluyordu bu. beş santimetresi aşağıda, iki santimetresi yukarıda olacak o zaman yarıçap toplam uzunluğu yedi olacağı için. Sonra buradaki Pisagor'dan doksanın gördüğünün karesi yedinin karesi eşittir. iki ile R'nin kareler toplamı ikinin karesi artı R'nin karesi. kırk dokuz eşittir dört artı R kare. R kare buradan kırk beş oldu. R de buradan kök kırk beş oldu. Kök kırk beş. R'yi bulduk, kök kırk beş. Bunun R'sini bulduk. Peki burada üst yüzeyde oluşan e, dairenin yarıçapını nereden bulacağız? Yine aynı olayı yapacağız. Merkezden dik açacağız. Şunu birleştireceğiz yani. Ve merkezle çember üzerindeki noktayı birleştireceğiz. Yarıçap yedi idi zaten. Buraya ne kaldı? Burası iki idi. Yarıçap yedi idi. Buraya da beş kaldı. Bunu da yarıçapına A diyelim mesela. Burada da Pisagor'dan yedinin karesi eşittir beşin karesi artı A'nın karesi yapalım. kırk dokuz eşittir yirmi beş artı A kare. A kare buradan yirmi dört oldu. A da buradan kök yirmi dört olmuş oldu. A'yı bulduk, kök yirmi dört. E bize e, sıvıların üst yüzey alanları farkı demiş. Yani alan nedir bunun? Yarıçapı kök kırk beş ise alan, alan nedir? Pi r kareden pi çarpı kök kırk beşin karesi kırk beş pi'dir. Bunun alanı nedir? Bunun alanına bakalım. Onu da kırmızıyla gösterelim. Pi r kareden pi çarpı kök yirmi dördün karesi de yirmi dört pi olacak. Alanları farkı da ne oldu? kırk beş pi'den yirmi dört pi'yi çıkarırsak on bir, e, yirmi bir pi olmuş olur. Alanları farkı. Evet, geçelim.
E, sıradaki sorumuzla devam edebiliriz. Bakalım iki bin on beş ikinci aşama sorusu. Küre biçimindeki bir mum tepesinden bir birim uzaklıktaki, okuyalım. Küre biçimindeki bir mum tepesinden bir birim uzaklıktaki yatay düzlemle şekil birdeki gibi kesiliyor. Şuradan kesiliyormuş ve üst kısmı atılıyormuş. Daha sonra kalan mum üst yüzünden bir birim uzaklıktaki yatay düzlemle şekil ikideki gibi tekrar kesiliyor. Daha sonra kalan mum üst yüzünden, sonra kalan mum üst yüzünden bir birim uzaklıktaki yatay bir düzlemle bir daha kesiliyormuş. Yani toplamda iki birim kesilmiş oluyor. Çünkü kalan miktarından bir birim daha kesilince toplamda da iki birim, ilk duruma göre iki birim kesilmiş oluyor. Şekil birde oluşan dairesel kesitin alanı on bir pi. Burada oluşan dairesel kesitin alanı on bir pi. Birim kare olduğuna göre şekil ikide oluşan dairesel kesitin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi şekil birde oluşan dairesel kesitin alanı on bir pi ise, yani bu alan on bir pi ise pi r kare eşittir on bir pi olduğunu söylemiş. O zaman bunun r'sini bulabiliriz. R kare buradan on bir oluyor. R de buradan karekök on bir olmuş oluyor. R'sini bulduk, karekök on bir. Sonra e, bizden iki birim daha, yani bir birim daha, şu ilk konumundan bir birim daha, yani toplamda iki birim daha kesilince oluşan, şekil ikide oluşan dairesel kesitin alanı istenmiş. Yani pi r kare istenmiş. Yarıçapı bulmaya ihtiyacımız olacak. Yarıçapı bulacağız da kürenin yarıçapını biliyor muyuz? Kürenin yarıçapını bilmiyoruz. Kürenin yarıçapını ilk önce bir bulalım. Kürenin merkezi O noktası olsun. Merkezle dairenin merkezini birleştirelim. Sonra çember üzerindeki noktayla merkezi birleştirip Pisagor'u uyguluyorduk. Yani buradaki Pisagor çok önemliydi. Yine o işi yapacağız aslında. Şunu çekelim. Burası e, kürenin yarıçapı. Büyük R diyelim. Diğer R ile karışmasın. Sonra şurası da evet. Şunu uzatırsak, teğet noktaya kadar gidersek. Burası bir birimse buranın da bir birim olduğu söylenebilir mi? Söylenebilir. E şuradan şuraya büyük R miydi? Yarıçap mıydı? Yarıçaptı. Biri yukarıdaysa buraya da ne kalıyor? Büyük R eksi bir kalıyor. R eksi bir kalıyor. O zaman şurada Pisagor yapalım ve R'yi bulalım. doksanın gördüğünün karesi büyük R'nin karesi eşittir. R eksi birin karesi artı kök on birin karesi oldu. Büyük R'nin karesi, bunu açarsak, R eksi birin karesini açarsak büyük R'nin karesi eksi iki büyük R artı ikincinin karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi artı kök on birin karesi de on bir yapıyor. R kareler birbirini götürüyor. Eksi iki R'yi karşıya iki R olarak atarsak iki R eşittir on iki. R de buradan, R'miz de buradan altı olmuş oluyor.
R'yi bulduk. Kürenin yarıçapını altı bulduk. Aynı işlemi buradaki Pisagor'u burada da görelim. Kürenin merkezini alalım ve olayı bitirelim. Merkezle merkezi birleştirelim. Yani kürenin merkeziyle oluşan dairenin merkezini birleştirdik ve yukarıya kadar uzattık. Çünkü bu ikiyi yerleştirebilmek için. Burası iki. E burası da kürenin yarıçapını ne bulduk? altı bulduk. O zaman buraya ne kalıyor? dört kalıyor. Sonra merkezle çember üzerindeki işte küre üzerindeki noktayı birleştirirsek bu da yarıçap. Bu da altı. Artık bunun yarıçapını bulma imkanımız artık var. Burada Pisagor yaparsak doksanın gördüğünün karesi eşittir altının karesi. dört ile R'nin kareler toplamı. dördün karesi artı R'nin karesi. Buradan otuz altı eşittir on altı artı R kare. Buradan R kare eşittir yirmi. R de buradan kök yirmi oldu. Bizden ne istiyor? Şekil ikide oluşan daire kesitinin alanı, yani pi r kareyi istiyor. R yerine kök yirmiyi yerine yazarsak pi çarpı kök yirminin karesinden pi r kareden yirmi pi olmuş olacak. Cevabımız E seçeneği olacak. Çıkmış bir soruydu. Geçelim. Bakın bu da iki bin altı, iki bin on altı L Y S sorusu. Bir önceki soru iki bin on beş L Y S iken bu da iki bin on altı L Y S sorusu. Küreyi sormuşlar, yani üst üste sorduğu yıllar olmuş. Zeminde bulunan okuyalım. Zeminde bulunan ve taban çapı ile yüksekliği taban çapı ile yüksekliği altı birim olan dairesel dik silindir biçimindeki bardağın üzerine yarıçapı beş birim olan küre bir küre şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre kürenin tepe noktasının zeminden yüksekliği h kaç birimdir? Kürenin tepe noktasının zeminden yüksekliği bizden şunu istiyor. Zeminden yüksekliğini istiyor. Şimdi burada ne demiş? Çapı ve taban çapı ve yüksekliği altı birim olan silindir demiş. O zaman silindirin yer çapı kaçtır? Taban çapı, çapı altı ise yer çapı üçtür. Yüksekliğinin de altı olduğunu söylemişti. Merkezle şu nokta arasındaki uzaklığın da yarıçapa, kürenin yarıçapına eşit olduğunu biliyoruz. beş. Bizim şu uzaklığı bulmamız lazım. Şu uzaklığı bulmamız lazım. Bakın burada bir küre silindirin içerisine yerleştir, e, yerleşmiş. Üst yüzeyde bir de daire oluşmuş mu? Oluşmuş. Buradaki Pisagor'u yine gör, görelim mi? Görelim. Şöyle. Şuradaki çember üzerindeki noktayla merkezi birleştirelim. Bir de yarıçapı çizelim. Bakın burada bir dik üçgen oluştu. Şu kürenin yarıçapı beş. Yer, yerine yerleştirelim. Bu silindirin yarıçapı üç. O zaman şu yükseklik ne geldi? Bu yükseklikte üç, dört, beş üçgeninden dört geldi.
Biz şurayı biliyor muyuz? Merkezler arası uzaklık zaten silindirin yüksekliğiydi. Yani altı idi. O zaman en tepe noktanın zemine olan uzaklığı ne oldu? beş, dört ve altının toplamı oldu dikey uzunluk. beş, dört ve altının toplamı da ne yapacaktır? on beş yapacaktır. Cevabımız D seçeneği oldu. Evet, geçelim. Evet, diğer soruya bakalım. Şekildeki yarıçapı beş birim olan küre merkezinden üç birim ve dört birim uzaklıkta birbirine paralel iki düzlem ile kesiliyor. Bakın şekilde yarıçapı beş birim olan küre merkezinden üç ve dört birim uzaklıkta birbirine paralel iki düzlem ile kesiliyor. bir ve iki numaralı parçalar ikinci şekildeki gibi yer değiştirildiğinde yeni oluşan cisim ile kürenin yüzey alanı arasındaki değişim kaç pi birim kare olur? Şimdi kürenin yarıçapı beşti. Önce bundan bu iki düzlemle kesilmiş. Burada düzlemle kesilince iki tane daire oluşmuş. Bu dairelerin yarıçapları bulunabilir mi? Bulunabilir. Yarıçapı beş santimetre olan küreyi kullanarak. Merkezini alalım kürenin. Çember üzerindeki küre üzerindeki noktayla birleştirince burası beş, burası da beş olacak. E burada üçgenler meydana geldi. Bakın. Burada şurayı dört verdiği için burası üç geldi. Yarıçapı üç olan bir daireymiş. Burada yarıçapı üç, dört, beş üçgeni yine var. Yarıçapı dört olan bir daireymiş. Şimdi bununla bunun yeri değiştirilince yani alttaki üste, üstteki alta alınmış. Bakın şuradaki görüntüde. Sonra kürenin yüzey alanı arasındaki değişim ne olur? Yeni oluşan şekil, cisimle kürenin yüzey alanı arasındaki değişim. Şimdi biz bunu üste, bunu alta almakla kürenin yüzey alanı değiştirmiş oluyor muyuz? Bir kere yan alan değişmiş oluyor mu? Yani yüzeydeki, şu dış yüzeydeki alan değişmiyor. Yani buradaki dış yüzeydeki alan burada da gözüküyor. Buradaki dış yüzeydeki alan buraya geliyor. Yanda kalan alan da burada gözükmüş oluyor. Peki aradaki fark ne? Arada bakın şu aralarda oluşan yeni daire e, halkaları oluyor. Şöyle yukarıda mesela yarıçapı dört olan bir daire varken bunu yukarıya oturtmakla yukarıda yarıçapı üç olan bir daireyi onun üzerine oturtmuş oluyoruz. Yani şöyle yukarının görüntüsünü çiziyorum. Yarıçapı dört olan bir daire vardı yukarıda. Bunu üzerine oturtmakla yarıçapı üç olan bir daire iç içe geçmiş oldu. E arada bir boşluk gözüktü. Bakın şuradaki aradaki boşluklar şurası oluyor. Şurası oluyor. Bir, bir, bu alan eklenmiş oluyor. E altta da aynı şekilde yarıçapı e, üç olan bir daire vardı. Yarıçapı dört olan bir daire eklenince altta da aynı görüntü oldu. Yarıçapı dört olan bir daire oldu. Arada kalan alan ne olacak? Onu hesaplayacağız şimdi. Yarıçapı dört olan bir daire var. Yarıçapı üç olan da bir daire var. Yine bizden Aradaki alanı bulmamız isteniyor. Burada fazlalık ne oldu? Bakın ilk görüntüde bu alanlar gözüküyor muydu? Gözükmüyordu. İkinci görüntüde bu alanlar gözüküyor mu? Gözüküyor. Giren her alanı hesaplamamız ve ilave etmemiz gerekiyor. O zaman bu alanları ilave edelim. Yarıçapı üç olan bir, bir daireydi. Diğeri de yarıçapı dört olan bir daireydi. Peki bu taralı alan nereden bulacağız? Büyük alandan pi r kareden küçük alanı pi r kareye çıkaracağız. O zaman pi dördün karesi büyük yarıçap dört. Pi r kareden pi çarpı dördün karesinden pi çarpı üçün karesini çıkaracağız. Bu da on altı pi eksi dokuz pi'den yedi pi olmuş oluyor. yedi pi neresi? Şu taralı yer. Burada da aynı olay var. Yarıçapı üç olan bir daire vardı. Yarıçapı dört olan bir daire eklendi. Burada da aynı işlem pi çarpı dördün karesi eksi pi çarpı üçün karesinden. Burası da yedi pi gelecek bu aradaki alan. O zaman değişim ne oldu? İkinci şekilde yedi pi yedi pi girdi. Toplamda iki tane yedi pi'den on dört pi'lik bir alan artışı olmuş oldu. O zaman yüzey alanı on dört pi artmış oldu. Geçiyoruz. Diğer sorumuza. Şekildeki küre dik koniye A B T noktalarında teğettir demiş. T B'ye altı kök on vermiş. T O iki on sekiz birim demiş. Şuradan yükseklik on sekiz birim demiş. Şuradan şuraya kadar on sekiz birim. Sonra buna göre kürenin yüzey alanı kaçtır demiş. Kürenin yüzey alanı. Şimdi bakalım. Şuradaki evet O iki ile D'yi birleştirelim. Bu şurada bir Pisagor uygulayalım. Kürenin yüzey alanı. Kürenin yüzey alanı bir hesap, e, bir hatırlayalım. Kürenin yüzey alanı dört pi r kareydi. Yani R'ye ihtiyacımız var. Kürenin yarıçapı neresi? Evet, on sekizin içinde bulunduğu. Evet, bir kısmı kürenin yarıçapından, e, yarıçapından oluşuyor, bir kısmı da şurası oluyor. E, şimdi burada ne yapacağız? Burada şunu yapalım. Önce büyük resimde bir Pisagor yapalım. altı kök onun karesinden on sekizin karesini çıkarıp şeyi bulalım. Şuradaki taban dairesinin e, yarıçapını bulalım. altı kök onun karesi eşittir diyelim. on sekizin karesi ile A'nın karesinin toplamı. altı kök onun karesi ne yapar? altının karesi otuz altı, kök onun karesi de on. otuz altı çarpı ondan üç yüz altmış eşittir. on sekizin karesi ne yapar? iki üç yüz yirmi dört yapar. Artı A kare diyelim. Bunu karşıya atalım. otuz altı eşittir A kare oldu. A da buradan altı oldu. A dediğimiz taban yarıçapıydı. A'ya altı bulduk. E hala şeyi bulmadık. Kürenin yarıçapını bulmadık. Kürenin yarıçapını da şöyle bulalım.
Yarıçapa R dedik. R, e, R demiş olduk. Kürenin yüzey alanı dört pi r kare dedik. Yarıçapa R diyelim. Yarıçap R ise şurası ne oluyor? Aşağıdaki kısmı yukarısı R ise aşağısı on sekizden geriye kalan, yani on sekiz eksi R oluyor. Sonra çember üzerindeki noktayla küre üzerindeki noktayla merkezi birleştirirsek bu da R değil miydi? Bu da R'ydi. Burada bir Pisagor doğmadı mı? Bakın burada bir Pisagor var. doksanın gördüğünün karesi R kare eşittir on sekiz eksi R ile altının kareler toplamı. Ama bunu hiç açmayalım. Neden? Burada dik kenarı altı olan hangi özel var? Her Pisagor öncesi meşhur üçgenlerden biri var mı yok mu diye kontrol edecektik. Burada dik kenarı altı olan altı, sekiz, on sağlıyor mu? R on olursa, R yerine on yazarsak burası sekiz oluyor mu? sekiz oluyor ve altı, sekiz, onu sağlamış oluyor. O zaman buradan yarıçapı on bulmuş olduk. Yarıçap on sa alan dört pi r kareydi. Yarıçapı on bulunca onun karesi dört pi çarpı yüzden cevabımız dört yüz pi olmuş olacak. Yüzey alanı. Evet, geçebiliriz diğer soruya. Okuyalım. Yer düzlemindeki bir A noktasına altı metre uzunluğunda ip ile bir maket uçağı bağlanmıştır. Buna göre bu maket uçağın dolaşabileceği uzaysal bölgenin hacmi en fazla kaç metreküptür? Şimdi yer düzlemindeki bir A noktasından bahsetmiş. altı metre uzunluğunda altı metre uzunluğunda ne yapılmış? İp ile bir maket uçağı bağlanmıştır. altı metre uzunluğunda ipin. Şimdi buna göre bu maket uçağının dolaşabileceği uzaysal bölge. Şimdi maket uçağı A noktasına altı birim uzaklıktaki her yere gidebiliyor. Eğer bu düzlemsel olsaydı altı birim uzaklıktaki her yere gidiyor. Maksimum gideceği nokta şuralar oluyordu. Eğer bu sadece düzlemsel bir şekil olsaydı yarıçapı altı olan bir daire oluşturur diyecektik. Ama bu üç boyutlu cisimde, yani içinde bulunduğumuz boşlukta uzayda hareket ettiği için bu ne oluşturuyor? Yarım, yani eğer e, düzlemsel olsaydı tam bir daire oluşturur demiştik. Bu uzayda olduğu için altı birim uzaklığını koruyacak. Havaya da çıkabiliyor. Havaya da çıkabiliyor. A noktasına altı birim uzaklıktaki her yere gidebiliyor. O zaman bu alta inemediği için yarım küre oluşturmuş oluyor. Yarıçapı altı olan bir yarım küre oluşturmuş oluyor. Yarım kürenin hacmi, kürenin hacmi dört bölü üç pi r küptü. Yarım küre oluşturduğu için bir bölü iki ile çarpacağız. bir bölü iki çarpı dört bölü üç pi r küp diyeceğiz. Nedeninden tekrar bahsediyorum. A'ya altı birim uzaklıktaki her yere uçabiliyor ama yerin altına giremiyor. O zaman üst yüzeyde ne oluşturmuş oluyor?
Bir küre e, oluşturmuş oluyor ama yarım küre oluşturmuş oluyor. Onun da hacmi bu. bir bölü iki çarpı dört bölü üç pi r küp. R küp R'miz altı olduğu için altının küpü diyeceğiz. O da bir bölü iki çarpı dört pi çarpı altı çarpı altı çarpı altı. altının küpü demek. E, altının küpü demek. üç tane altının yan yana çarpımı demek. dört bölü üç pi r küpten. Şu altılardan biri sadeleşsin paydadaki altı ile. altı kere altı otuz altı. otuz altı ile de dördü çarparsak yüz kırk dört pi olmuş olacak cevabımız. Evet, geçelim.
Hocam kaç tane soru kaldı tahmini? İki öğretmen.
Evet, şimdi e, sıradaki soru iki bin on yedi L Y S sorusu. Bu soru zordu. Belki son yıllardaki e, zor sorulardan biriydi. Taban yarıçapı beş santimetre, yüksekliği on iki birim olan şekil birdeki dik dairesel koni. Yarıçapı beş, yüksekliği on iki olan dik dairesel koni tepe noktasından geçen düzleme, e, tepe noktasından geçen tabana dik bir düzlem boyunca kesilerek özdeş iki parçaya ayrılıyor. Bakın özdeş iki parçaya ayrılmış. Bu iki eş parça döndürülüp bu iki eş parça döndürülüp şekil ikideki gibi yarım çemberler boyunca birbirine yapıştırılarak bir cisim oluşturuluyor. Ve bu cisim şekil üçteki gibi düz bir masa üzerine konuluyor. Buna göre bu cismin içine sığabilecek küre biçimindeki en büyük topun yarıçapı kaç birimdir demiş. Şimdi şekil üçteki bu cismin içine sığabilecek küre nasıl olur görüntüsü? Şöyle bir küre. Kenarları teğet, tam orta noktadan geçecek. Şöyle bir küre olur bu. Daha çizelim. Şöyle bir şey olacak. Bu kürenin en büyük topun, küre biçimindeki topun yarıçapı istenmiş. Bunun görüntüsü ne olacak? Bakın iki tane, evet, bu tabana dik bir düzlemle kesilmiş. Sonra yarım daireler bir araya gelecek şekilde yapıştırılmış ve içine de en büyük küre koyulmuş. Şimdi burada şu kürenin tabana değdiği yer tam orta nokta olacak. Yani burada hangi üçgen vardı? beş, on iki, on üç üçgeni vardı. Yani şurası beş birimdi. Burası da şöylece on iki birimdi. Burası da beş, on iki, on üç üçgeni vardı. Yani şurada oluşan üçgen, bakın şurada oluşan üçgen. Bir bakalım. Şurası da beş olacak yarıçaptan dolayı. Kürenin içerideki dairenin yarıçapı beşti çünkü. Burası beş, burası beş, burası beş. Şu dikey uzunluk da beş olacak. O zaman şöyle bir görüntü olduğuna dikkat edin. Bunu ayrı bir şekilde çizeceğim. beş, on iki, on üçün içinde, beş, on iki, on üç üçgenin içerisinde Bir yarım daire görüntüsü olacak. Düzlemsel kesitini aldığımızda şöyle bir görüntü olmuş olacak. Kürenin yarısının görüntüsü, üçgen içerisindeki görüntüsü bu şekilde olacak. Bu tepe noktaya değmiyor. Dikkat edin. Kürenin bir yarıçapı olacak. Kürenin yarıçapına içeriye koyduğumuz e, büyük top kürenin yarıçapına R diyelim. Sonra ne yapacağımıza karar verelim. Burada burada şunu yapalım. Teğet nokta varsa merkezden teğete dik atalım. Bir de topu tutan kollara eşit demiştik. Burası on iki ise burası da on iki olacak. Tamam, beş, on iki, on üçten on üçtü. on ikisi buradaysa buraya da bir kaldı. Buraya biz R deyince yukarıya ne diyeceğiz? beşten geriye kalan beş eksi R diyeceğiz. E burada bir Pisagor oluşmadı mı? Burada e, ki Pisagor bize R'nin kaç olduğunu verecek. doksanın gördüğü beş eksi R, beş eksi R'nin karesi. Hipotenüsün karesi bir ile R'nin kareler toplamı oldu. Bunu açalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir. bir artı R kare oldu. R kareleri götürelim. on R buradan yirmi dört oldu. R de buradan yirmi dört bölü on yani on iki bölü beş olmuş oldu. Bize de zaten yarıçapı sormuştu. Yarıçap da on iki bölü beş yani D seçeneği olmuş oldu. Son sorumuza geçelim. Şekilde yarıçapı kök altı santimetre olan bir yarım kürenin içerisine yerleştirilen en büyük hacimli bir küp verilmiştir. Bakın yarım kürenin içerisinde bir küp yerleştirilmiş. Küpün E K L F yüzeyinin köşeleri kürenin üzerinde olduğuna göre, yani e, üst taban noktaları e, yani e, işte küpün üst taban noktaları küre yüzeyinde demiş. Kürenin üzerinde olduğuna göre küpün hacmini sormuş. Küpün hacmi, evet, bir kenarı bulmamız lazım. Bize verilen ne? altı santimetre olarak bize yarım kürenin yarıçapı verilmiş. Kürenin yarıçapı verilmiş. Tamam. Şimdi kürenin yarıçapını aldığımızda evet bu üst e, noktalar, üst taban noktaları küre yüzeyinde olduğu için. Şimdi kürenin merkezi aynı zamanda aynı zamanda tabanın ağırlık merkezi olduğuna, köşegenlerin geçtiği yer olduğuna dikkat edin. Burada şunu yapalım. Merkezden merkezi birleştirelim. Şöyle birleştirelim. Sonra çember üzerindeki nokta önemliydi. Bunlara şunu birleştirelim ve şuradaki Pisagor'u bence ortaya bir çıkaralım. Burada bir Pisagor olacak mı? Bir de bu tabandaki ağırlık merkeziydi. Üst taban ağırlık merkezine dikilince bu köşegenlerin kesişim noktası oldu. Buradan sonra isimlendirelim. Mesela şuralara A A diyelim. Orta nokta olduğu için A A dedik. Şimdi e, Küpün köşegeni ne oldu? Küpün köşegenine iki A demiş olduk. O zaman küpte ne vardı? kırk beş kırk beş doksan üçgenleri. Yani hani köşegen çizilince üst yüzey kareydi. Bütün yüzeyler kareydi. Burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşacaktı köşegen çizilince. doksanın gördüğüne biz iki A demiş olduk. kırk beşin gördükleri o zaman A kök ikiye A kök iki olacak. O zaman biz e, kürenin, şey pardon, küpün bir kenarına A kök iki demiş olduk. E, merkezler arası uzaklık da bir kenara eşit olur mu? Küpün bir kenarına eşit olur. Yani A kök iki olur. Bakın burada bir Pisagor oluştu. Bakın. Bu da zaten yarı çaptı. Kök altı idi. Kürenin, e, şey, bu da kürenin yarıçapıydı. Burada Pisagor yaparsak doksanın gördüğünün karesi, kök altının karesi eşittir. A kare A ile A kök ikinin kareler toplamı. A kare artı A kök ikinin karesi diyeceğiz. Buradan kök altının karesi altı, A kare artı iki A kare geldi. Toplam üç A kare eşittir altı. üçe bölersek A kare eşittir iki. A da buradan kök iki geldi. Biz A'yı kök iki bulduk. Bizden küpün hacmi istenmişti. O zaman bir kenar ne oldu? A kök iki idi zaten bir kenar. A'yı da kök iki bulunca kök iki ile kök ikinin çarpımı iki oldu. Küpün bir kenarı iki oldu. Hacmi de A küptü. Yani ikinin küpünden cevabımız sekiz olmuş olacak. Ee, küreyi de bu şekilde bitirmiş olduk. Katı cisimler tamamıyla bitmiş oldu. Katı cisimler önemli bir konuydu. Bununla da ilgili bol soru çözmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.